Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Yazılar kısmını, kategoriler kısmını, sayfalar kısmını gördük. Menüleri göreceğiz. WordPress'te genelde menülerimiz oluyor burada. Çok kolay kullanabileceğimiz. Bu menüler önemli. Genelde temanızın kaç menü desteklediği noktasına göre de değişebiliyor o menü durumu. Şimdi bu diye baktığınızda aslında bir tane menü koyabileceğimiz yer burası var. Üstte herhangi bir menü yok. Ve aşağıda herhangi bir üçüncü menü yok mesela. Tek menü destekli bir tema bu. Siz iki veya üçte şey yapabilirsiniz. Örneğin hep ideal sosyal hizmetler örnek veriyoruz. Burada nedir? İki menülü. Bir üst menü var. İkincisi de bir alt menü var. Dolayısıyla iki farklı menü ayarlamanız gerekebiliyor. Şimdi menüler dediğimizde bakalım hemen menülerimize. Görünüm menüler dedik. Şimdi buraya çok farklı farklı menüler ne yapabiliyorsunuz? Koyabiliyorsunuz. Hemen kaç mesela konumları düzenle diyerek de ana dolaşımda bir tane menümüz var. Temamızın desteklediği iki tema olsaydı bir üstte bir aşağıda için burada bize hangi menüleri kullanmamız gerektiğini soracaktı. Biz oluşturduğumuz buradaki menü hemen ne oldu? Görünüm menüler dedik. Buraya geldi. Burada gözüküyor. Bu menüye ne eklemek istiyorsunuz? Tümünü göster. Yeniler, yazı, bir özel bağlantı veya kategori gibi menüye ekleyebiliyorsunuz. İşte bunları şöyle bir tık çekerek altına alabiliyorsunuz örneğin. Mesela böyle yaptık. Menüyü kaydet dedik. Bakalım nasıl bir değişiklik olacak. Bakın iletişim sık sorulan, altında sample page. İletişim sık sorulan sorular sample page gibisinden. Geri düzelttik. Menüyü tekrar kaydettik. Şimdi burada yani oluşturacağınız menü, burada nasıl bir menü oluşturmak istiyorsunuz, orası önemli. Genelde şu, yani kategorilerin burada yer alması daha önemli. Yani işte ben araştırmalarım, derslerim, eğitimlerim, sosyal hizmet gibi kategorileri bu menüye eklemek istiyorum. Ekledim. Bunu çıkarmak istiyorum. Açtım. Şuradan oktan şöyle tıkladığınızda üzerine oka geldiğinizde açılıyor. Kaldır dediniz. Bu da mesela anlamsız geliyor. Kaldırdım. Google, yani hani Google'a çıkan bağlantı menüsü yapmıştık. İstemiyorum onu da ya. Çok hani gerek yok. Herkes Google'a çıkabilir düşünüyorum. Ne yaptım? Kaldırdım. Özel bağlantı mesela ne yapabiliriz buraya? Hani bu web sitemize ideal sosyal hizmeti buraya koyabiliriz mesela. İdeal Sosyal hizmet deyip menüye ekleyebiliriz. Ne oldu? Hop, menüye geldi. Menüyü kaydet dedik. Hop, menümüz kaydedildi. Bakalım gerçekten şey olmuş mu? Evet. Bakın iletişim, sık sorulan sorular, araştırma kategorisi, derslerim kategorisi, eğitimlerim, sosyal hizmet ve ideal sosyal hizmet menümüz geldi. Şimdi iletişim bir sayfa, sık sorulan sorular bir sayfa, araştırma bir kategori, derslerim, kategori eğitimlerim, kategori sosyal hizmet, kategori ideal sosyal hizmet, bağlantı. Yani tıkladığımda ne oluyor? Oraya gidiyor. Yani o bağlantıya gidiyor. Sosyal hizmet bir kategoriydi. Sosyal hizmet alanındaki kategorisindeki yazıları bize çıkartıyordu. Çıkartır. Ya da derslerim dediğinizde derslerim kategorisinde yazdığınız yazılara çıkarsınız. İletişim bir sayfaydı. İletişim dediğinizde iletişim sayfasına çıkarsınız. Veya sık sorulan sorular sayfası oluşturmuştuk. Nedir? Sık sorulan say- sorular sayfamıza çıktık burada. Menülerde bu şekilde arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken şey esasen mobilde nasıl gözüküyor menüleriniz. Yani bakın burada yine menüleriniz burada. Buna geleceğim hani ileriki derslerde ama hani bir masa üstünde nasıl gözüküyor siteniz, bir de mobil tarayıcılarda, daha küçük tarayıcılarda nasıl gözüküyor ona dikkat etmek gerekiyor. Ona göre menüleri oluşturmanızda fayda olabilir. Bu biraz yani menülerde anlatabileceğim bu kadar olduğu için biraz kısa bir video olacak. Dolayısıyla videoyu burada sonlandıralım.